Şu an bir anime karakter gibi görünüyorum değil mi? Ama sizce gerçekten de öyle miyim? İşte gerçek halim. Muhammed Yasir Sert kimdir? Yani teknik olarak şu anda kameranın karşısında gördüğünüz kişi. Ama eğer kendimden bahsetmem gerekirse ben aslında önce Serebral Palsy günlüklerinin çekimlerini yapıyordum. Şimdi beni o kanal kanaldan bilenler soracaktır. Peki o kanala ne oldu diye. O kanalın o kanala ne oldu? Aslında sorunun cevabı çok basit. Aslında o kadar da basit değil. O kanalı biz gerçekten profesyonel bir şekilde yapmak istiyorduk. Bu da tabii biraz zor oldu. Önce malzemeleri başka bir yere taşıdık. Orada yapmak zor olunca. Ondan sonra o iş yürümeyince ben kendi YouTube kanalımı açtım. Kişisel YouTube kanalımı. Ve burada daha özgür olacağım. Yani orada mesela sadece kendimden, kendi engelimden bahsediyordum. Artık burada istediğim şeyi yapabilirim. Bir önceki video giriş mahiyetindeydi. Bu videoda da biraz kendimi tanıttım. Ee, YouTube kanalı ile ilgili projelerimden bahsettim. Serebral Palsy günlüklerinden bahsettim. Ee, başka ne kaldı? Bilmiyorum, herhalde başka bir şey kalmadı. Görüşürüz.